Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle özel üçgenlerle ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi otuz doksan verilmiş. O zaman ilk önce açı yerleştirmemiz lazım. otuz doksan altmış olması gerekiyor. Açı ortayım olduğu için arkadaşlar burası otuz otuz diye paylaştı. otuz şurası altmış. otuzun karşısında on iki oluştu. O zaman otuzun karşısında yine on iki oldu. Yani A D kenarım on ikiye eşit. doksanın karşısında on iki varsa arkadaşlar otuzun karşısında yarısı olacak. altmışın karşısında ise bunun kök üç katına eşit olacak. İkinci sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar kırk beş doksan kırk beş. doksanın karşısında altı kök iki varsa kırk beşlerin karşısında altı altı olacak. Diğer A B H üçgenine baktığımız zaman altı, sekiz, on özel üçgenim var. Üçüncü sorumuz arkadaşlar özellik sorusu. Dikten dikilmiş ve açım on beş derece ise on beşin gördüğü yüksekliğim altı olduğu için arkadaşlar doksanın gördüğü ise dört katı olacak. yirmi dört. Dördüncü soruma bakıyorum arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Açıları yerleştiriyoruz. kırk beş doksan kırk beş, otuz doksan altmış. Buraya otuz kaldı. otuz doksan altmış. doksanın karşısında dört kök iki var. kırk beşin karşısında o zaman arkadaşlar dörde dört olacak. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı dört kök üç. Artık A H D üçgenindeyim. otuzun karşısı dört kök üç ise doksanın karşısı bunun sekiz katı olacağı için sekiz kök üç cevabımız olacak. Beşinci sorumuza gelmeden önce arkadaşlar, eğer size sorularda otuz, kırk beş ve altmış veriliyorsa bu açılardan isterseniz bir tanesi olsun, isterseniz iki tanesi olsun, karşılarına dikindireceğiz. Yani kırk beşin karşısına dikindirdim. kırk beş doksan kırk beşim oluştu. doksanın karşısında beş kök iki var. kırk beşin karşısında beşe beş. E burasının tamamı on yedi ise geriye kalan on iki. beş on iki arkadaşlar, buradan da özel üçgenim on üçe geçiş yapabiliriz. Altıncı sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. yüz yirmi, yüz seksen tamamladım. altmış. Yine dediğim gibi otuz, kırk beş, altmış derecelik açım söz konusu olduğu için arkadaşlar o zaman atış altmış gördüğüm için karşısına dik indireceğiz. doksanın karşısında dört varsa otuzun karşısında arkadaşlar iki, altmışın karşısında ise iki kök üç olacak. Peki arkadaşlar şimdi şeklin tamamı için bakıyoruz. Dikten dikinme bir durumumuz var. O zaman burada bir öklük söz konusu.
Öklitimi yazıyorum. iki kök üçün karesi x eksi iki çarpı sekiz. Öklitimi yazdım arkadaşlar. H kare P çarpı K kuralından yazmış oldum. sekiz x eksi on altı on ikiye eşit. X eşittir arkadaşlar. Buradan yedi bölü iki çıkar. Şimdi gelelim yedinci soru. Yine altmış dereceyi gördük arkadaşlar. O zaman yapmamız gereken şey karşısını dik indirmek. doksanın karşısında sekiz varsa otuzun karşısında dört, altmışın karşısında dört kök üç. Buraya bir birim kaldı. Dik üçgen oluşturduğum için burada da ne yapacağız? Pisagor'u yazacağız. X'in karesi dört kök üçün karesi artı birin karesine eşit. kırk sekiz artı birden kırk dokuz. O zaman x eşittir arkadaşlar yedi. sekizinci soruma geliyorum. Şimdi sekizinci soruda yine açılarımız var. O zaman önceliğimiz açı yerleştirmek olacak. altmış, doksan, otuz. yüz seksen tamamladım. yüz elli. on beş ile topladık. yüz altmış beş. yüz seksen tamamlarsam on beş. Yine burada bir ikizkenar üçgenim oluştu. C D uzunluğum x arkadaşlar. A C uzunluğum da buradan x eşit olacak. Şimdi artık otuz altmış doksan üçgenimi yazabiliriz. altmışın karşısında dört kök üç var. otuzun karşısında o zaman dört olacak. doksanın karşısı ise sekiz. İki katına eşit olacak. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. dokuz, on iki, on beş olması lazım. Burası on beş eksi x dedim. A B C üçgenine baktığım zaman dikten dikilmiş. O zaman burada bir öklitim var. beş kök ikinin karesi x çarpı on beş eksi x dedik. Yani arkadaşlar elli eşittir x çarpı on beş eksi x. Şimdi x'in buradan beş de olur arkadaşlar, on da olur. İki tane değerim var. Bize hangisi olacağını söylediği ifade A H dediğim, yani x'in daha küçük olacak. O zaman cevabım beş eşit olur. onuncu soru. Açı yerleştiriyorum ilk önce. otuz, doksan, altmış, şuraya otuz kaldı. altmışın karşısında üç kök üç var arkadaşlar. O zaman otuzun karşısı üç, doksanın karşısı altı olacak. Peki büyük üçgenime bakıyorum. Bir dik üçgenim. O zaman ne yapacağım? Pisagor uygulayacağım. X'in karesi eşittir altının karesi artı beşin karesi. Hipotenüsümü yalnız bırakaraktan arkadaşlar Pisagor'umu yazmış oldum. otuz altı, yirmi beş, kök altmış bir cevabımız olacak. on birinci soru. Açıyı yerleştirelim yine. yüz yirmi ise burası zaten altmış. altmış, doksan, otuz. yüz yirmi, on beş, burası kırk beş. Şimdi ilk önce arkadaşlar otuz altmış doksan üçgenine bakıyorum. otuzun karşısında dört varsa doksanın karşısında sekiz. altmışın karşısında kök üç katı dört kök üç. Peki A D C üçgenime bakarsam arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan üçgenimi gördüm. kırk beşin karşısında dört kök üç var. O zaman şeklin tamamı için bakarsam x dediğim kök iki katına eşit olacak. kırk beş kırk beş doksan üçgenimin özelliği. Yani x'in buradan dört kök altı olur. Şimdi gelelim on ikinci soruya. Açıları bir yerleştirelim arkadaşlar. otuzla neyi toplarsam yetmiş olur. O zaman burası kırk. A'da bir açıortay söz konusu olduğu için her birine kırkı yerleştirdim. Büyük açılarıma bakıyorum. otuz, yüz yirmi. O zaman C'deki açım arkadaşlar otuza eşit olacak. Yani otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluştu. Peki özelliğim neydi arkadaşlar? otuzun karşısında A varsa yüz yirminin karşısında bunun kök üç katı olacak. Yani B C uzunluğunu buradan kök üç katını aldığım zaman kaç eşit oldu arkadaşlar? yirmi bir. on üçüncü sorumuza baktığımız zaman yine bir açımız var. Açıları yerleştirelim. İkizkenar üçgen gördüğüm için arkadaşlar burası on beş. İki iç açının toplamı bir dış açı eşit otuz. D açısını bulduk. otuz doksan altmış. otuz doksan altmış. Bütün açılarımı yazdım arkadaşlar. Bundan sonra yapmam gereken şey özellik. otuzun karşısında üç varsa altmışın karşısında üç kök üç. otuzun karşısında üç kök üç varsa arkadaşlar altmışın karşısında bunun kök üç katı olacak. dokuz. E şurası zaten altı kök üçtü. Burada altı kök üç oldu. Benden B C uzunluğu istediği için bakıyorum arkadaşlar on iki artı altı kök üç olduğunu görmüş oldum. on dördüncü soru. kırk beş, doksan, kırk beş, yetmiş beş, doksan, on beş. Bunları bir yazalım. doksanın karşısında dört kök iki varsa kırk beşlerin karşısında dörde dört olacak. Bu kenarlarımı da buldum. Şimdi burada ise arkadaşlar on beşin karşısında bir sayı var ve benden yetmiş beşin karşısındaki bir sayı istiyor. O zaman yetmiş beşten on beş derecelik bir açı alıyorum. O zaman burası otuz oldu. otuz altmış doksan üçgen oluşturdum. otuzun karşısında dört varsa arkadaşlar altmışın karşısında o zaman dört kök üç. doksanın karşısında sekiz. İkizkenar üçgen oluşturduğumuz için burası da sekiz oldu. Yani x'in buradan sekiz artı dört kök üç olur. Demek ki arkadaşlar eğer bize yetmiş beşin karşısındaki bir kenar istiyorsa yapmamız gereken şey on beş derecelik bir açı alıp otuz altmış doksan üçgene çevirmemiz lazım. on beş, altmış, doksan, otuz, otuz, doksan, altmış. Sadece Yerleştirdim. otuzun karşısında üç kök üç varsa altmışın karşısında bunun kök üç katı dokuz. doksanın karşısında ise iki katı altı kök üç. Büyük şeklime bakıyorum. altmışın karşısında sekiz kök üç var arkadaşlar. otuzun karşısında o zaman sekiz olacak. doksanın karşısında ise on altı olması lazım. Yani B C'nin on altı olabilmesi için X'in o zaman buradan yedi olması lazım. on altıncı soru. Hatırlarsanız arkadaşlar bunu ikinci örnekte de yaptık. Beşinci örnekte de yaptık. Yapmamız gereken şey açı gördüğümüz zaman karşısına dik indirmek. Hemen otuzun karşısına dik indiriyorum. kırk beşin karşısına dik indiriyorum. doksanın karşısında sekiz kök üç var. otuzun karşısında dört kök üç. altmışın karşısında ise bunun kök üç katı arkadaşlar on iki olacak. kırk beş kırk beş doksan üçgenine bakalım. doksanın karşısında on iki, on kök iki var. kırk beşin karşısında on olmuş olacak. Aşağıda indirdiğimiz zaman arkadaşlar B C uzunluğunu buradan bulmuş oldum. X eşittir yirmi iki. on yedinci soru. Açı yerleştiriyorum arkadaşlar. on beş doksan yetmiş beş. Ters açıdan burası yetmiş beş. otuz yetmiş beş. Buradaki açım yetmiş beş oldu. Hemen ikizkenar üçgenimi görelim. Kenarlarım eşit. kırk beş. Şurası o zaman arkadaşlar otuz olmuş olacak. Benden x istiyor. yetmiş beşin karşısında on iki varsa yetmiş beşin karşısında yine on iki olacak. Burayı buldum. Sonra bundan sonra arkadaşlar şöyle gidelim. otuzun karşısında x olduğu için doksanın karşısı o zaman iki x. Şu üçgenimize bakarsak arkadaşlar A H C üçgenime doksanın karşısını bulmuş oldum. Yani benim sorum aslında A B C üçgeni olmuş oldu. E ben burayı on iki bulduktan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Açılarım otuz ve kırk beş olduğu için karşılarına dik indireceğim. Şöyle T diyeyim. doksanın karşısında on iki varsa otuzun karşısında altı oldu. kırk beşin karşısında arkadaşlar altı varsa doksanın karşısında altı kök iki olması lazım. iki x dediğim altı kök ikiye eşitse x eşittir buradan o zaman üç kök iki olur. Soru da bu şekilde. Ne yaptım arkadaşlar? İlk önce açı yerleştirdim. Açı yerleştirdikten sonra ikizkenar üçgen olduğunu gördüm. Sonra ise A H C üçgenine baktığım zaman otuz altmış doksan üçgen olduğunu gördük. otuzun karşısına x dedim, doksanın karşısına iki x. Sonra buradan A B C üçgeninin arkadaşlar otuz ve kırk beşin karşısına dik indirip kenarımı bulmaya çalıştım. on sekizinci soru. Şimdi arkadaşlar on sekizinci soruda şunu düşünüyoruz.
B'den şimdi otuzu gördüm. Yapmam gereken şey ne o zaman? Karşısını dik indirmek. altmışı gördüm. Karşısını dik indirmem gerekiyor.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Kök üç ise buradaki uzunluğum kök üç. Burası iki kök üç. Şimdi soruyu ben size şöyle bir hemen özetleyeyim arkadaşlar. A, A H uzunluğunda bir direğim var. A'ya bağlı bir iple bağlı salıncak sallanıyor otuz derece değil.
Sevgili öğrenciler, teneffüsümüzü kutluyoruz.
Bu altmış derece olduğu zaman aldığı yol ne kadardır?
Ellerimizi sabunla yıkayalım, musluğun ışık akıtmayalım.
Bunu soruyorum. altmış, şimdi paralel doğrular çizmek için arkadaşlar ne yaptım? otuz ve altmışın karşısına dikmeyi indirmiştim. altmışın karşısında iki kök üç varsa otuzun karşısında iki, doksanın karşısı dört olur. Şimdi elimde bir tane salıncak var arkadaşlar. Şu benim salıncağım olsun. Ben bunu salladığım zaman ip uzunluğu değişecek mi? Hayır, değişmeyecek. Aynı boyutta. O zaman arkadaşlar A B uzunluğum dört ise yine burası dört oldu. otuz, altmış, doksan üçgeni yazayım. doksanın karşısında dört var, otuzun karşısında iki, altmışın karşısında o zaman iki kök üç. Benden istenen yer burası. Evet arkadaşlar, üçgenlerle ilgili, özel üçgenlerle ilgili soru çözümümüz bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur size. Kendinize iyi bakın.